Bugün Togg ile uzun yolu çekiyorum. Şu an şarjımız %96, 421 kilometre gösteriyor. Ben İstanbul'dan 430 kilometrelik bir yol olan Safranbolu Karabük'e gideceğim. Bakalım nerelerde şarj edeceğiz ve ne kadar yetecek. Buraya baktığımızda 421 eğer bu performansı verirse uzun yol içinde neredeyse Safranbolu'ya varmış olmam gerekiyor. Karabük merkezden de şarj edebilirim. Ama bakalım gerçekler nasıl olacak? Realiteyi de hep beraber görmüş olacağız. İstanbul Başakşehir'den çıktığımız yolda şimdi köprüyü geçiyoruz. Karşıya geçeceğiz. Şu anda şarjımız 90. 6 şarjım gitti yani buraya kadar. Çünkü Başakşehir'de çok yakın bir mesafe değil. Köprüde olduğumuz için yavaş yavaş gidiyorum şu anda. Saat de sabah 7. Çok bir trafik de yoktu. O yüzden rahat geldim bu süreçte. Tem'den geçiyorum. Şöyle bir manzarası. Toplam yolumuzda 4,5 saat kadar gösteriyor. Çok hızlı gitmeyeceğim şarj performansı açısından. An itibariyle %66 şarjım ve 261 kilometrelik mesafem gözüküyor. Total enerjide ilk molamı verdim. İlk etapta başladığımda eksi 9 kilometre ile başlamıştım total mesafe için. Şu anda eksi 49 kilometredeyim. Yani şöyle uzun yol gittikçe gösterdiği bataryadan daha fazla tüketiyor ve mesafe fark açılıyor. O yüzden garantiye almak adına ilk şarjımı burada yapacağım. Burada Trugo buldum. Hem bayramda %50 indirimli olduğu için Trugo'ya taktım hızlı şarja. Şu an hızlı şarjda şarjımı başlattım. %68'e geldi bile şimdiden. Burada yine bir 10 şarj var. Bir de bir full var. Onlarla uğraşmadım. Trugo'yu görünce hemen geldim ama sadece bir tane var. Bayramda zor. Yanımdaki de dolu zaten. Bu da olmasa pek bir şansım yoktu açıkçası. Şimdi biraz mola verip arabanın şarj olmasını bekleyeceğim. Trugo'da şarjımızı gerçekleştirdik. Şu an 398 kilometrelik bir mesafemiz oldu. Menzilimiz %95 şarjımız. Gayet de hızlı şarj etti. Özellikle Trugo olduğu için Togg kullanıcılar için Togg'a uyumlu olduğundan 90 üzerinde %45 kW'ya kadar verdi. Sonrasında 27'lere düştü 90'ı geçtikten sonra. Yani 300 kilometre yolum kaldı. Şu anda burada da 400'e yakın menzilim gösteriyor. Hemen hemen kafa kafaya varırız gibi düşünüyorum. Ya da girişte bir kez daha şarj edebilirim. Gördüğünüz üzere Karabük'e girdik. Şu ana kadar tek şarj yaptım. Demir çelik fabrikasını ve dumanlarını görüyorsunuz. Gerçekten devasa ve havayı çok kötü kirletiyor. Biz buna karşıyız işte. Bu fabrika da elektrikli olmalı. Lütfen, lütfen. Doğa çok kirleniyor.
Şu an tahminimden çok daha iyi bir sürüş. %36 şarjım var. Ve 147 kilometre hala mesafem var. Ortalama hızım çünkü o kadar trafik vardı ki bayramdan dolayı 75 yani. Hiç hızlı gidemedim. Şehir içi gibi oldu. O yüzden çok avantajlı oldu. Gayet ekonomik. Şu ana kadar sadece 100 lira harcadım şarja. Demir çelik fabrikasını görmeye devam ediyorsunuz. Ve hiç durmadan şu anda 277 kilometre yaptım. Tek mola verdim sadece. Fabrikayı da görüyorsunuz. Bir kere İstanbul çıkışında totalde şarj etmiştim. Ondan beridir devam ediyorum. Yani yaklaşık kaç saat olmuş? 3 saat 54 dakikadır sürüyorum. Ve Karabük sınırlarına girmiş bulunuyorum. 36 şarj 150 kilometre kala geldim ve girişteki Shell'deki Trugo istasyonuna uğradım. Doluydu ama burada kısa süreli park yapıp hemen gidiyorlar. O yüzden Tesla çıktı ve yerine ben geçtim. 5 dakika bile beklemedim. Şimdi biraz 10 dakika burada durup devam edeceğim. İşte bayram olduğu için şu an biz taktık, tek Trugo var burada Karabük'ün girişinde. O yüzden diğer Togg'lar sıra bekliyor ne yazık ki. Ama ben de zaten çok durmayacağım. Çekeceğim hemen ki arkadaş taksın. Şimdi Trugo'da şarjımızı tamamladık. 167 TL'de burada harcadım. 83 yaptım tekrar ve toplam 338 kilometrelik bir şarjım var. Yani burada da rahat rahat kullanabileceğim. İstersen buradan Kastamonu, Sinop kadar da gidilebilir mevcut şarjla. Safranbolu'ya, köyümüze geldik. 81 şarjımız var. Aynı zamanda 332 kilometrelikte menzilimiz mevcut. Ve yolculuğumuzu tamamlamış oluyoruz yeşilliklerin içinde.